Selam, bugün kremalı tavuklu mantarlı makarna yapacağız. Bir de köri sosu ekleyeceğiz içine. Hadi başlayalım. Makarna haşlanırken başka bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Küçük bir soğan ekliyorum. üç yüz gram kadar tavuğumu ekliyorum. Tavuklar sularını salmadan mantarları ekliyorum. Ben bol mantarlı yaptım çünkü ben böyle daha çok seviyorum. Bir paket kremamı ekliyorum. Biraz karabiber, biraz köri, biraz da tuz ekliyorum. Üzerine yarım paket az pişmiş makarnamı ekliyorum. Şimdi bunun suyunu çekerek daha da pişecekler. Fokurdadıktan sonra suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz ve hazır. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.